Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere göktaşını e, anlatacağım. E, yakın bir zamanda, birkaç gün önce ülkemiz topraklarına veya ülkemiz topraklarının dışına düşen bir göktaşından dolayı evet, seyircilerimizden talep geldi. Biz de bu videoyu çekmeye karar verdik. E, dolayısıyla da göktaşları ile ilgili sizlere anlatım yapacağım. Ve bu anlatımımı e, dikkatle e, izlerseniz, araziye çıktığınızda, göktaşlarıyla karşılaştığınızda, e, yani birkaç gün önce düşen göktaşı bir yana dursun, daha önce kendi topraklarımıza düşen ve dünya topraklarına düşen göktaşları vardır. Bunlar insanlar fazla bilmediğinden dolayı o bölgelerde beklemektedir. Evet, bunları biz arazide, dağlarda e, ve deniz kıyılarında tespit ettik ve bunları da bulduk arkadaşlar. Evet, şimdi e, öncelikli olarak şundan bahsetme, bahsetmek istiyorum. E, uzay bilimi e, aslında ülkemizde yeni yeni gelişmekte. Bu işi en çok e, bilen NASA'dır. Bunu da hatırlatayım. Uzay biliminde de yeni yeni bizim ülkemizde bir şeyler yapmaktadır ve e, bu çaba içerisinde bulunan herkesi tebrik ediyorum. Ancak vatandaşın elindeki e, göktaşlarına atın bunu çöpe gitsin diyenler var. Onlara da buradan bir tavsiyede bulunuyorum. O vatandaşa saygı duyun. Çünkü o insan size kadar o göktaşlarının fotoğrafını çekip atıyor veyahut da ki getiriyor. Bunları atın çöpe demek çok mantıklı değil. Evet, şimdi başlıyoruz. Ee, tabii teknik detaylara girmeyeceğim. Ee, çünkü teknik detaylara girersem e, videolarımız zaten on altı dakika otuz saniye gibi videolar çekiyoruz. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Evet, bizde montaj olmadığı için bunlar doğal. Şimdi <coughs> en önemli şey e, şudur. E, yıldızlar, galaksiler, ay, asteroidler yani göktaşları, kuyruklu yıldızlar, özellikle göktaşları veya uzay kayaları, meteorlar gerçekten şaşırtıcı. Pek çok farklı türde bize güneş sistemimizin yaşı ve nasıl olduğu hakkında bilgi verebilirler. Evet, göktaşlarından bahsediyoruz. Ayrıca pek çok insan ilgi hikayeleri, yani ilgi duyduklarından dolayı e, göktaşlarına yönelmektedir. Evet, uzay boşluğundan dünyamıza düşen göktaşlarının geliş serüvenlerini e, ve İlgi duyan arkadaşlara anlatacağız. Evet, uzay boşluğundan dünyamıza düşen göktaşlarının geliş serüvenlerini insanın hafızasında derin izler bırakmaktadır arkadaşlar. İnsan merakından ve göktaşlarının da değerli oluşundan insanımız ve tüm dünyadaki insanlar göktaşlarına ilgi göstermektedir değerli arkadaşlar. Evet, şimdi kısaca başlayalım ve sizlere tarif edelim. Bir göktaşı arazide karşılaştığınızda ve herhangi bir yerde karşılaştığınızda nasıl olur, nasıl bulursunuz? Evet, onunla ilgili sizlere bir bilgi aktarayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ışık vermedim bu videoya. Çünkü ışık verdiğinizde ışık yansıması oluyor. Biraz şey kaçıyor, o yüzden ışıksız çekiyorum bu videoyu profesyonel bir kamerayla. Şimdi arkadaşlar bakın, elimizdeki bu göktaşı şöyle bir yakın tutalım ekrana. Şu göktaşımız nikel, elmas ve demir göktaşıdır. İçerisinde kısmen de taş vardır arkadaşlar. Yani incelediğimizde içinden e, içindeki elementler yoğun olarak demir, nikel, e, elmastır arkadaşlar. Elmas çok azdır. Ancak bakın şu kısımlarda da yine şu kısımlarda yine şey vardır. E, toprak vardır. Yani gök toprağı vardır arkadaşlar. Bu çok yeni bir göktaşı değil arkadaşlar. Dünyamızı e, bu göktaşını biz inceledik. Bu büyük bir göktaşıdır. E, bunun bir parçasını kestik. E, bu aşağı yukarı e, birkaç milyar yıl önce e, dünyamızı ziyaret etmiştir. E, ve bunu nereden biliyoruz? Buralarda açılan, e, evet, e, atmosfere vurduktan sonra açılan deliklerdeki korozyonlardan ve üstündeki e, katmanlardan e, tahmin edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar işin bilimsel ve teknik tarafına çok fazla girmeyeceğim. Çünkü biz halkın diliyle anlayandan ve anlatandan yanayız. Biz halkın diliyle anlatıyoruz. Halkımız da bizi kendi dilinden olan dille anlamak istiyor. Onun için fazla teknik detaylara girmeyeceğim. Şimdi anlattığımız gibi bu aslında güneşten gelen bir göktaşıdır. Ee, tabii nasıl geldiğiyle alakalı e, teknik detaylara girersek bunu dört saat anlatmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi kısacası bunu tabii biz kestik. Ee, dediğim gibi içerisinde e, demir yoğun, nikel yoğun, e, kısmen elmas e, ve kısmen de stone dediğimiz yani taş vardır. Dolayısıyla da bir e, metal göktaşıdır. Evet, mıknatısı vuralım. Elimizdeki bu mıknatıstır arkadaşlar. Evet, mıknatısı vuralım bakalım. Evet, görüyor musunuz? Düşmüyor dahi. Evet, şunu alalım vakit kaybetmeden. Dış kısmında arkadaşlar atmosfere vurduğu zaman bir yanık söz konusudur. Evet, şöyle baktığınızda şu kısımda bir yanık olur. Ve bu çok kıymetli, elmastan daha kıymetli bir göktaşıdır. Ve bu göktaşı aşağı yukarı yirmi sekiz kilodur.
Evet arkadaşlar, şöyle izlemektesiniz. Şimdi bunları tabii bilgi açısından sizlere anlatıyoruz. Ee, evet, bunun bilgisini almak da size düşüyor. Videolarımızı seyrederseniz tabii ki. Şimdi tabii bu kısımlarında metal gibi gözüken kısımları var. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha yakın tutalım. Dış kısmını çevirdiğinizde arkadaşlar sanki altın gibi parlayan bir nikel e, kendini beliriyor zaten. Onu da işte ekranlarınızda görüyorsunuz. Ve tekrar mıknatısımızı vuralım. Evet. Evet, vuralım, bırakalım. Düşmüyor arkadaşlar. Bu çok kıymetli bir göktaşıdır. Hemen bu göktaşımızı şöyle kenara bırakalım. Ve ikinci bir yine <clears throat> aynı kategoriden bir göktaşımız var. O daha kıymetlidir. Onun içerisinde elmas biraz daha yoğundur. Ve yine anlattığımız maddeler, yani e, demir, nikel, e, kısmen elmas vardır. Ama elmas bunda biraz daha yoğundur arkadaşlar. Şöyle bir bakarsanız bakın. Şöyle daha yakın tutayım ekrana. Evet, bunu da biz kestik tabiatıyla. Bu, bu da aşağı yukarı otuz kilo civarında bir e, göktaşıdır. Bakın şuralara bakarsanız pırıl pırıl parlıyor. Evet, bu da elmas yoğun bir göktaşıdır. Demir ve nikel vardır içerisinde. E, taş hiç yoktur bunda arkadaşlar. Yani stone, toprak, taş hiç yoktur. Evet, şöyle vurduğumuzda, yani bıraktığımızda kesinlikle düşmez. Evet, bu da çok kıymetli bir göktaşıdır. Zaten bakın şuralarda elmas parçacıklarını görebiliyorsunuz. Bu da yine güneş sisteminden dünyamızı ziyaret etmiş ve dünyamıza düşmüş bir göktaşı parçasıdır. Bunu da kestik arkadaşlar. Kesimi çok zordur. Ee, aşağı yukarı bir gün uğraşırsınız elmas testereyle bunu koparmak için. Ee, çok fena bir e, sert göktaşıdır arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Evet, hemen bunu da şöyle ekranın karşısına şunları koyalım. Biraz daha çekelim bu tarafa doğru. Evet arkadaşlar, bu bunun içerisinde demir kısmen azdır arkadaşlar. Bakın e, yani demir vardır ama çok fazla bunlar kadar yoktur. Yine dış kısmına baktığınızda parlak bir e, yapı vardır. Bakın ikisi birbirinden farklıdır arkadaşlar. Evet, bakın parlak bir yapı vardır. Yine mıknatısı koyduğunuzda bunu da tutar bırakmaz. Demir vardır ama stone demirdir bu göktaşımız. Evet, bunu da yine böyle koyalım. Evet arkadaşlar, uzay bilimi tabi gidilmesi zor. Ancak e, gidildiği zaman da dönülmesi son derece zor. Pahalı bir iştir uzay bilimi. Uzay çağı, uzaya gitmek pahalı bir iştir. E, tabiatıyla orada neler olup bitiyor onu biz e, bilemiyoruz. Gidenler ancak orada inceleme yapanlar kısmen biliyor.
Ancak biz e, yeryüzüne düşen göktaşlarının e, astro bilgilerini alan insan olarak bunları inceliyoruz. Evet, bir de uzay toprağı göstereceğim size arkadaşlar. Uzaydan gelen bir toprak ama atmosfere vurduğu zaman, evet işte gördüğünüz gibi bu bir uzay toprağı arkadaşlar. Şimdi bunu e, kısaca şöyle tarif edeyim. Şu dış kısmında bir katman vardır. Bu katman atmosferdeki demiri yalamıştır arkadaşlar. Bakın. Evet, şunu da mıknatısı vurursanız, evet vurursanız çok fazla tutmaz. Kısmen demir var dış kısmında, katmanında. Şu kısmında da arkadaşlar içinde ikinci katman var. Ve en iç kısmında da toprak var. Bunu e, şey yaptığınızda kazınabiliyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet, bu bir uzay toprağıdır. Uzaydan gelen çok kıymetli bir topraktır arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bir uzay toprağıdır ama atmosfere vurduğu zaman tabii bu büyük bir kaya olarak, e, bir parça olarak düşmüş. Belki tonlarca. Dünyamıza sadece ve sadece evet bu gelebilmiş. Dolayısıyla da bunu da yine bir ormanlık, dağlık araziden bulmuştuk arkadaşlar. Evet, işte bu da bir uzay toprağıdır. Bilginize sunuyorum. Biraz daha yaklaştırayım. Evet, şu atmosfere vurduğu zaman arkadaşlar bu dış kısmındaki demiri atmosferden alır. Evet, bu bir uzay toprağıdır. Şunu da hemen şöyle koyalım. Evet, şimdi arkadaşlar bakın bu da bir göktaşıdır. Ancak stone'dur. Yani e, sadece taştır. Bunu mıknatıs tutmaz arkadaşlar. Çok az bir şey kıpırdatır mıknatısı ama bakın tutmaz. Yani bir diğerleri gibi değil. Evet. Bu da bir taştır, gök taşıdır. Ancak sadece taştır. İçerisinde demir belki yüzde bir gibi ancak vardır. Bunu da yine bilgilerinize sunmuş olalım. Yani bunları göstermemizdeki temel sebep arkadaşlar, <clears throat> e, araziye çıktığınızda yani efendim bir göktaşı dün düştü. O göktaşın nerede nereye düştüğünü aşağı yukarı tespit ettik. Ancak şu an tabii e, bu e, sağlıkla ilgili sıkıntılar dünyada var olduğu için evet e, muhtemelen e, Gürcistan tarafına e, düşmüştür. E, dolayısıyla da e, araştırma yapılıyor arkadaşlar. Biz de araştırıyoruz. Ancak e, Gürcistan tarafına düşmüştür. Çünkü her ne kadar e, Trabzon tarafından e, ve diğer şehirlerden ışık görünse de e, büyük bir ihtimalle Gürcistan tarafına düştüğünü tespit ediyoruz arkadaşlar. Bunu e, tespit etmek çok zor bir şey değil bizim için. Neticede e, bu işin bilimini bilen insanlarız. Bu da sadece arkadaşlar e, taştır, yani stone'dur. Evet. Şunu da şöyle bırakalım.
Evet, yine e, dünyamızı ziyaret etmiş bir göktaşımız daha var. Onu hemen getirelim. Evet arkadaşlar, bu mıknatısı tutmaz. Evet, bu da yine taştır sadece. Yani göktaşıdır ama sadece taştır. Mars taşları var arkadaşlar. Mars taşlarıyla da geniş çaplı bir video e, tekrar birazdan çekeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın mıknatıs tutmuyor bunu. Ama bu da bir göktaşıdır. Sonuçta e, içerisinde gök toprağı ve göktaşı, yani stone karışımıdır. Yani toprak ve taş karışımıdır. Demir oranı belki sıfır virgül sıfır bir bile değildir. Mıknatıs dahi tutmuyor. Yani bir bunlar gibi değil. Bakın şu, şuna yapıştığı zaman hemen alır. Ama evet, şunu ne kadar şey yapsanız da evet almaz. Evet, bunu da böyle koyalım. Evet, meşhur yıldızımız var arkadaşlar. Bakın bu bununla ilgili daha önce bir video çekmiştik. Evet, yıldızımızı getirelim. E, çok şanslıyım ben çünkü şu an elimde bir yıldızın parçalarını tutuyorum. Evet, bununla ilgili bir video çekmiştik zaten. Evet arkadaşlar, işte gördük gökyüzünde gördüğünüz e, parıl parıl parlayan e, bir yıldızın evet yere düşmüş hali şu an elimde ve kendimi çok şanslı hissediyorum. Evet, bilim böyle bir şey. Ee, insan e, arzu eder herkeste böyle bir şey olsun ama herkeste olmuyor. Bu çok kıymetli bir şey. Yine sonuç olarak parlayan bir yıldızın avucumun içerisinde olduğunu görmektesiniz arkadaşlar. Bakın şurada bir deliği var. Hemen bakın şurada bir fitil gibi. Şurada. Bu bir parçaydı. Bunu kırdık biz arkadaşlar. Parçaladık. Şimdi tekrar zaman kaybetmek için bir araya getirmek istemiyorum. Evet, bu da bir yıldızın arkadaşlar e, e, yere düşmüş halidir. Bunu da e, yine araziden bir denize yakın bölgeden bulmuştuk değerli arkadaşlar. Evet, şunu da şöyle bırakalım. Tabii bunları karıştırmıyoruz. Bu benim için çok kıymetli. E, bu bir yıldız arkadaşlar. Yani gökyüzünde parlayan bir yıldızın evet şu an elimin içinde olduğunu bir düşünün. Bilimsel açıdan bizim için çok kıymetlidir arkadaşlar bunlar. E, bize e, tonlarca para verseler e, biz bunlardan vazgeçmiyoruz. Çünkü bilim olarak inceliyoruz bunları ve müthiş keyif alıyoruz aynı zamanda koleksiyonumuzda. Evet. Şunu da şöyle bırakalım. Yıldızımızın parçalarını yavaş koyalım. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, sizlere
Var var da.
evet işte gördüğünüz gibi arkadaşlar sizlere e, göktaşlarıyla ilgili göktaşlarıyla ilgili sizlere e, bir bilgi aktardık. Dolayısıyla da e, tabii seyirci soruları alıyoruz. E, seyirci sorularında e, Evet, e, bir takım seyircilerimiz e, bizleri tebrik ediyor, takdir ediyor. Onlara teşekkür ediyoruz. E, ancak e, bazı e, seyirciler var. E, böyle hani e, tüm seyirciler değil de e, böyle soru sorurken e, bir seyirci sormuş videonun altında. Elinizdeki yani e, manyetit e, demir madeni. Yani <laughs> e, ne kadar biliyorsun da o soruyu sormuşsun, merak ediyorum açıkçası. Bir şey de demiyorum. Soru sorabilirsin de, evet, soru sorurken de insan biraz hani bildiği şeyin sorusunu sorar. Soru sorulmasın demiyorum arkadaşlar. Sorular sorun. Ben de e, mümkün olduğu kadar cevap vermeye çalışıyorum videolarla. Diğer türlü kimseye, kişiye özel cevap vermiyorum. Bunun sebebi de şudur. Çünkü vaktimiz çok sınırlı. E, dolayısıyla da e, sizlere hizmet vermeye çalışıyoruz. E, ve bu vermiş olduğumuz hizmetten büyük keyif alıyoruz. Ancak bazı art niyette sorulan sorular vardır. Onları hemen engelliyoruz. Kesinlikle onlara cevap vermiyoruz. Evet, bu kadar net. Evet. Şimdi arkadaşlar bilimde temel kurallar vardır. Elinizde materyal olacak. Elinizdeki materyale göre